Tevbe suresinin ilk ayetlerinin ilanında içerisinde olduğu Hazreti Ebubekir'in hac emirliği yapması sırasında Hazreti Ali'nin amir değil memur olarak geldim demesi hac emirliğinin haccın şartlarından olduğunu gösterir mi?
Hac emirliği diye bir görev elbette var. Çünkü hac büyük bir görev. Şimdi e, Zilhicce'nin dokuzuncu günü insanlar Arafat'a çıkacak. Birisi diyecek ki bugün sekizinci gün, birisi diyecek dokuzuncu gün. Birisinin, yani bir yetkilinin bu bugün şu gündür demesi lazım. Aksi takdirde bir gün birisi çıkar, bir gün birisi, bir gün birisi. Mesela bugün de yani e, bakar üç ayrı güne Zilhicce'nin dokuzu diyenler çıkıyor değil mi arada sırada? E, bunun bir tek günde olması lazım. Ondan sonra Kurban Bayramı günlerinin değişmemesi lazım. Yani o da o haccın günlerinin, hac ibadetinin topluca yapılması lazım. Bu ayetlerin zaten gereğidir. İşte o, o, o konuya şimdi girmeyeyim. O topluca olması için hac emirliği bir zorunluluktur. Bugün Suudi Arabistan yetkilileri bu görevi üstleniyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ebubekir'i görevlendirmişti. Hac emirliği bir zorunluluktur. Ona e, şey yapan e, hükümler var. Mesela Arafat'tan hac emirinden önce çıkanların cezalandırılması gerektiğine dair bazı görüşler de vardır. Yani hac emirliği bir zorunluluktur.